İnşallah birimizinki uyar.
Berk'cim bakar mısın? Dokularınız uyarsa böbreğini verecek misin?
Didem, bu nasıl soru? Tabii ki vereceğim.
O zaman tek böbreğin olacak. Ya o böbreğe de bir şey olursa o zaman ne olacak?
Ya abim ölüyor, sen neler hesaplıyorsun? Kapa çeneni.
Benim işim bu kadarmış.
Gel anneciğim. İyi misin?
Birimizden birininki mutlaka uyacaktır.
İyiyim. Niye benim kanımı da almıyorlar?
Bizimkilerin uyma olasılığı daha yüksek Gümüş.
Ya hiçbirinizinki uymazsa?
Doktor böyle söyledi. Önce birinci derecedeki akrabalar. Sen de duydun.
Ya Pınar, vakit kaybediyor olabiliriz şimdi. Aşkım. Yine ben geldim. Dışarıda olmak yetmiyor insana aşkım. Mehmet, seni çok özledim. Gözünü, saçını, bakışını. Her şeyini çok özledim Mehmet. Ben iyiyim. Bekliyorum. Gözlerini açmanı bekliyorum Mehmet. Bana gülümsemeni bekliyorum. Gümüş demeni. Melek de iyi. Mehmet demiş biliyor musun? Tam olarak diyememiş tabii. Ayşe telefonda anlattı. Zorladım telefonda desin diye. Demedi. Mehmet, seni çok özledim. Lütfen daha fazla bekletme beni, gel. Seni çok seviyorum Mehmet.
Hala babamdan ses yok mu?
Yok. Hiçbir şekilde ulaşamıyoruz.
Bozcaada'yı arasaydınız. Aramadınız mı evladım? Kaldığı otele baksaydınız nereye gider, ne yapar?
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah hepimize sabır, Mehmet oğluma kuvvet versin.
Amin.
Amin.
Yapabileceğim bir şey var mı? Elim kolum bağlı oturmayayım.
Gözüme görünmeyerek en büyük yardımı yaparsınız Dilruba Hanım.
Anne.
Oğlum can çekişiyor, babam ortada yok. Siz utanmadan hala etrafımızdasınız. Sağ olun, görevinizi yaptınız ama şimdi gidin lütfen. Yok olarak en büyük yardımı yaparsınız.
Siz de mi haber almadınız Fikri'den?
Hayır, hiçbir haber yok.
Ben onun için Bozcaada'ya gittim ama geleceğimi öğrenmiş sanırım. Otelden ayrılıp sırra kadem basmış.
Size en güzel cevabı vermiş yani.
Ben sağlığından endişeliyim Şeref kızım. Eğer haber alırsanız...
Size tek kelime söylemeyiz, anladınız mı? Çıkın gidin şimdi buradan.
Dilruba teyzeciğim, ben size haber veririm.
Oh.
Ama şimdi ne olur daha fazla annemi kızdırmayalım. Zaten kendinde değil.
Tamam cancağızım, haberlerini bekliyorum. Eğer bana ihtiyaç olursa rica ederim ara.
Tamam.
Tekrar geçmiş olsun.
Hı hı.
Olayın planlı olma olasılığı çürümek üzere.
Nasıl yani?
İfadelerinde Mehmet Bey'in bilinen hiçbir düşmanlığın olmadığı ortaya çıktı. İş konusunda da herhangi bir ters düşme durumu yok.
Peki neden? Niye? Ne istediler Mehmet'ten? Durduk yere ben niye bıçaklanmadım? Bu işin içinde bir bit yeniği var. Ben hala planlı olduğuna inanıyorum.
Herhangi bir görgü tanığı ya da ihbar hiçbir şey yok Onur Bey. Küçük bir tartışma bile sebep olmuş olabilir. Ancak Mehmet Bey bu olayı çözebilir. Konuşabilirse eğer.
Ama hiç konuşmazsa? Öylece kapanacak mı bu konu? Buna izin vermem. Mazeret değil sonuç görmek istiyorum Uygar Bey. Kim yaptıysa en kısa zamanda bulun.
Yarasın.
Sağ olasın.
İçmek için ne çok sebep var değil mi?
Oo, say say bitmez.
Tam keyfini çıkaracakken biter bu meret.
İkram edemeyeceğim vallahi.
Sohbet olursa içeriz belki. İbo'yla Necmi'ye bakıyorum. Kaç gündür yoklar.
Kim ki abi onlar?
Birkaç şeye daha ihtiyacım var demek. Dur ben sana yardımcı olayım. Neredeler?
Bir işler çevirmişler abi. Uzun süre görünmezler burada. Ben de nerede olduklarını bilmiyorum.
Bilen biri vardır ama.
Yokuşun başındaki kahveye git abi. Hamdi'yi bul. O belki sana yardım eder.
Bugün uğramam çok zor. İmzalanacak ne var ne yok hastaneye gönder. Ben hepsini burada hallederim. Görüşmeleri iptal et demiştim. Mehmet'ten önemli olamazlar herhalde. Kesin bir tarih veremem. Uygun bir dille iptal etsen. Tamam, hadi kolay gelsin. Bir şey unutmasan şaşarım. Buyurun Uygar Bey.
Onur Bey, size de haber vermek istedim.
Ne oldu, buldunuz mu yoksa?
Maalesef. Ama başka bir şey geldi aklımıza.
Ne, ne geldi?
Mobese kameraları. Mehmet Bey'in o gün kullandığı güzergah üzerindeki tüm mobese kameralarını kontrol ettireceğiz. Şimdi gerekli izinler için müracaatlarda bulunuyorum. Bilginiz olsun istedim.
Emniyet baktı onlara.
Bakmışlar ama... Bizim fark edebileceğimiz, onların atladığı bir şey olabilir. Mehmet Bey'i takip eden bir plaka ya da bir yüz işimizi çok kolaylaştırır. Başka çaremiz kalmadı.
Vazgeçmekten daha iyi. Bir daha gözden geçirin. Gerekirse bütün şehrin mobese görüntülerine ulaşın. Ama ipucu bulmadan bu işin peşini bırakmayın.